Bu da diyor ki bazı alimlerimiz duyuyoruz, yazmış oldukları eserler çocuklukları dahil hayatlarına sığmıyor. Bunu izah eder misiniz? Bu herhalde bu bastı zaman meselesi, tayyi zaman meselesini soruyor. Hakikaten çok kimseler hakkında öyle söylenir. Biz de kendilerine azvedilen kitaplar karşısında bu mevzuda şaşkınlıktan kendimizi alamıyoruz. Mesela şimdi en büyük ilim adamları, teknik imkanlar var, kütüphaneler var. Çalışma mevzuunda modern usuller bulunmuş. Hatta Batılılar buldukları bu usulleri en makul usuller olarak anlatıyorlar. Fakat bir de eskilere bakıyoruz. Mesela kaynaklarını gösterme altında, merkezleri gösterme, bibliografya hazırlama, fişleme filan. Çok yönleriyle bunlardan, bu stilden çok daha mükemmel eserler hazırlamışlar. Kaynakları göstermişler, mahezler hakkında fikir vermişler. Öyle beraat-i istihlaller yapmışlar ki şaşar kalırsın. Yani 10 ciltlik bir kitap yazmış. Kitabın cildi ve aynı zamanda sayfaları, sayfanın ebadı ve satırları hakkında da bir fikriniz olsun diye bir şey söyleyeyim. Mesela Fahruddin Razi'nin sadece tefsirini alın. Tefsiri Fahruddin Razi'nin yazdığı 100 eserin sadece birisidir. 100 tane eseri var, sadece birisidir tefsiri. Tefsiri kebir demişler, yani büyük çaplı bir tefsir. Bu tefsir bir baskısıyla, eski baskılardan birisiyle 8 ciltlik bir şeydir. Bu 8 cildin her bir cilt aşağı yukarı 700-800 sayfa kadardır. 800 bin sayfa arasında bir şey. Sayfaların satırları aşağı yukarı boyları şöyle 20 santim kadar vardır. Ve her sayfa aşağı yukarı 35-40 satır kadardır. Ve böyle 8 tane cilttir bu eser. Şu devirde belki hayatını tamamen yazmaya vermiş bir insan bu eserin 4 cildini bütün hayatı boyunca ya yazar ya da yazamaz. Bu işin bir garip tarafı. İkinci garip tarafı da şudur. Bu eserlerde mahezler gösterilmiştir. Hadisler söylenmiştir. Kur'an-ı Kerim'in garip lügatlerine bakılmıştır. Mesela Fahruddin Razi gibi çok ansiklopedik bir adam. Astronomiye derinlemesine girince devrinin bütün astronomisini getirmiştir oraya. Devrinin fiziğine girince bütününü getirmiştir. Kur'an-ı Kerim'in tıbba müteallik meselelerine gelince bütün devrinin tıbbını getirmiş anlatmıştır. O kadar da derin, vukuflu bir insan. Mütefelsif bir kafa, akıl serapa.
Sadece onun bu 8 ciltlik tefsirine bakıldığında insan hayatında böyle bir eser meydana getirirse medar iftihar olmalı. Ama arz ettiğim gibi Fahruddin Razi'nin tefsiri 100 tane eserinden sadece bir tanesidir. Hayatlar nasıl değerlendirilmiş? Nasıl yazmışlar durmadan? Nasıl nadide dimalarmış bunlar? Bastı zamana meseleyi vermeden bazen ben de bunları izah etme imkanı yoktur diyorum. Bir İbni Hacer var. Mezhebi Şafii'dir. 7. asırda yaşamış, Hicri 7-8. asırda herhalde. 8. asırda. Hicri. Bu zat kuvvetli bir hafızdır. Hafız derken zinhar Kur'an'ın hafızı anlamayın. Hadisin hafızı. Kur'an-ı Kerim'i bunlar bir haftada ezberliyorlar. Onun için bir hafta. Hadisin hafızı. Kitaba müracaat etmeden meydana getirdiği Şahaser Fethül Bari, Buhari'nin şerhi bir insanın ömrünü dolduracak kadardır. Yeter insanın ömrüne. Çünkü öyle muhakeme vardır ki hadis usulü, hadis ilmi, hadis ricali, nakd rical meselesini bilmeyene anlatamam ben bunu tabi. Sadece bir tek sayfa bizim bir senemizi meşgul edecek kadar doludur, o kadar zengindir. Bunları çok rahat kullanmış, malzeme yanında almış, koymuş, etmiş, yapmış, böyle ölçülmüş, biçilmiş gibi getirmiş bir araya koymuş. Ama eseri sadece bu değil. Tabakata baktığımız zaman Fethül Bari gibi 20 tane eseri karşımıza çıkıyor. Mesela bunlardan bir tanesi de İsabe. Hemen hemen her cildi 1000 sayfadan ibaret olan 4 ciltlik sahabinin hayatını anlatıyor. Bunlardan bir tanesi de Tezhib. Yazmış bu koskoca şu hacimde eser böyle. Bununla da hadis ricalini anlatıyor. Bir bakıyorsunuz bir yerde fıkha dair bir şey yazmış. Hadislerin fıkıh yönünü dile getirmiş. Üst üste yığdığımız zaman eni boyu benim enim boyumdan daha çok bir hacim işgal eder. Kalemle nasıl yazmış insan bunu, insan hakikaten şaşıyor. Evvela ben şaşkınlığımı anlattım yani burada, şaşkınlığımı. Tabi mesele Allah'a verildiği zaman Cenab-ı Hak ömürlerine bereket ihsan eylemiş, bir bastı zaman meselesi olmuş. Bastı zaman evliya-i kiram arasında çok maruf bir husustur. Kur'an-ı Kerim'in bu meseleyi aydınlatır, tenvir ede bir ayeti vardır. Ashab-ı Kehf'in uzun zaman mağarada yatmaları meselesi, Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın 100 sene vefat edip kalması meselesi, bastı zaman meselesini işaret eden hususlardır. Bu mevzuda bazı evliyaullah bizim de duyduğumuz, kendileriyle görüştüğümüz Cenab-ı Hak bazılarının sohbetine, bazılarının da yazılarını okumaya müşerref kıldığı pek çok kimselerden duyduğumuz kadarıyla Hakikaten insanın ömrünün yetemeyeceği pek çok işi kısa bir zamanda yaptıklarını anlatıyorlar. Bunlar bizim bulunduğumuz zaman buğutları içinde olmuyor. Bizim bulunduğumuz zaman buğutlarının dışında bir şey oluyor. Değişik bir alemde adeta oluyor. Yani vahyi ve ilhamın tecellisi, tecelli ettiği saha, vahye ve ilhama mahbit olma, makes olma keyfiyetiyle meseleler hasıl oluyor ki, biz kendi ölçülerimiz içinde değerlendiremiyoruz. Bu mevzuda ben şahsen pek çoğundan pek çok şey duydum. Mesela çok basit dahi olsa bir tanesinden namazı normal kıraat, sünnet kıraatleriyle beraber kıldığım halde 4 rekat ağır ağır namaz kıldım, başlarken baktım saate, selam verdiğim zaman baktım bir dakika ya geçmiş ya geçmemiş daha. Halbuki çok seri namaz kılsanız, bir ayet okusanız, Fatiha okusanız anlayacak şekilde bir dakikaya ya bitirirsiniz bunu ya bitiremezsiniz. Demek ki 4-5 rekat namazın bir dakikanın içine sığıştırılmasında esasen bastı zaman keyfiyeti vardır. Bu bir hal meselesidir. Yaşanır, bilinir. Yaşanmayanlar için kıstası yoktur ki anlatılsın bu mesele. Biz de duyduklarımız ve gördüklerimizi itimat ediyor, kabul ediyoruz. Evet, bu mevzu benim esasen başımdan aşkın bir husus olduğu için fazla bir şey söyleyemeyeceğim.